Suriye Milli Ordusu güçlerinin şu anda cephe hatlarına büyük bir sevkiyatı var. Artık harekat için geri sayım devam ederken şu anda bakın ekranlara geliyor. Suriye Milli Ordusu güçleri olası Tel Rıfat Harekatı için ağır ve hafif silahlarla cephe hattına doğru ilerliyor şu anda. Azez kırsalındayız. Azez kırsalında bütün gruplar, Suriye Milli Ordusu'na bağlı bütün gruplar şu anda uçak savarlarla, doçkalarla, ağır ve hafif silahlarla cephe hatlarına sevk ediliyor. Son olarak Suriye Milli Ordusu tarafından yapılan toplantıda cephe hatlarının güçlendirilmesi, daha da güçlendirilmesi ve artık harekata hazır hale gelmesi için şu anda mevzilerin çok sayıda silahla ve askerle güçlendirilmesine karar verildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olası münbiçle Tel Rıfat Harekatı'nın başlayacağının sinyalini vermesinin ardından arka arkaya Suriye Milli Ordusu Komutanları tarafından yapılan toplantılarda cephe hatlarına ağır silahların sevk edilmesi kararlaştırıldı ve şu anda Suriye Milli Ordusu güçleri tarafından cephe hatlarına yoğun bir sevkiyat gerçekleştiriliyor. Evet, sevkiyat ve çok sayıda asker. Bakın kameraman arkadaşım Eyüp Burun ekranlara getiriyor şu anda. Yüzlerce, yüzlerce Suriye Milli Ordusu güçleri ağır silahlarla konvoy halinde şu anda. Konvoy halinde biz hazırız mesajı veriyor. En son Suriye Milli Ordusu askeri durumunu kırmızı seviyeye çıkarmıştı. Alarm durumuna geçmişti. Ve o alarm durumunu kırmızı seviyenin ardından şu anda cephe hatlarına yoğun şekilde sevkiyat devam ediyor. Bakın ağır ve hafif silahlar, doçkalar, uçak savarlar, doçka ve uçak savarlar Tel Rıfat harekatı için artık gelecek talimat bekleniyor. Artık gelecek talimat bekleniyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gelecek talimat bekleniyor. Bütün hazırlıklar tamamlandı. Ağır silahlarla şu anda Suriye Milli Ordusu güçleri Tel Rıfat cephe hatlarına sevk ediliyor. Burası Azez'den Suci kasabası arasındaki yol ve buradan artık bakın ekranlara geliyor. Ekranlara geliyor ve hem zırhlı araçlar hem de ağır silahlarla güçlendirilmiş çok sayıda üzerine doçka yüklü araçlar ve yine ağır silahlarla şu anda tamamen donatılmış askerler Tel Rıfat cephe hattına doğru ilerliyor. Kısa süre içerisinde artık harekatın başlaması bekleniyor.